Bu yıl GeekDay iki bin yirminin ana sponsoru HAVELSAN yanımızda. Bize Havelsan'dan bahsedebilir misiniz?
Teşekkür ederim öncelikle sorunuz için. E, HAVELSAN e, malumunuz savunma sanayinde çok güzide bir kurumumuz. E, Aselsan olsun, Roketsan olsun, Havelsan'ımız e, savunma sanayinde işte gençlerimizin çalışabileceği çok örnek bir kurum. Ben de Havelsan'da çalışmaktan son derece gururluyum. E, bir HAVELSAN çalışanı olarak ayrıca işte Gebze Teknoloji Üniversitesi'nde sizlerle birlikte, Teknik Üniversitesi sizlerle birlikte beraber olmakta, birlikte olmakta e, son derece e, gurur verici, mutluluk verici. E, Havelsan'ımız malum e, savunma sanayinde ana kollar olarak e, eğitim ve simülasyon teknolojilerinde, komuta kontrol ve e, savaş sistemlerinde, siber güvenlikte, e, bilgi ve iletişim teknolojilerinde çalışıyor. Ve bu konularda da gayet güzel e, yüksek teknoloji projeler yapıyor. E, özellikle bizim alanlarımızda bir takım teknolojileri çok kritik teknolojiler olarak belirlemiş durumdayız. İşte bunlar robotik otonom sistemler olsun, işte beş G projesi olsun. E, bu projelerde çok yoğun çalışıyoruz ve ülkemizin e, savunma sanayisine yüksek katkı vermek üzere e, gerçekten geceli gündüzlü çalışıyoruz, öyle diyebilirim.
Peki bize yüksek kritik teknolojilerden biraz bahsedebilir misiniz?
Tabii tabii. E, öncelikle benim uzmanlık alanım olan robotik ve otonom sistemler ki bugün onun sunumunu yaptım e, siz değerli arkadaşlara. E, robotik otonom sistemler özelinde işte yapay zeka, sürü zekası, e, platform dinamiği, modelleme, e, görselleme gibi e, konularda, ayrıca haberleşme, platformlar arası haberleşme, güç sistemleri gibi konularda biz HAVELSAN olarak çalışıyoruz. Bu çok bizim için e, kritik, olmazsa olmaz stratejik bir teknoloji. E, bu kapsamda da ülkemizdeki platformlara e, yapay zeka ve otonomi katmak üzere yoğun çalışmalarımız var. E, yakın zamanda da güzel haberlerimizi duyuyor olacaksınız. Hem e, uçan insansız e, hava araçlarında hem e, insansız kara araçlarında e, bunlara otonomi ve yapay zeka ekliyor olacağız. Yakın zamanda sizleri de bekleriz. E, demolarımıza diyorum şimdiden. Buyurun.
HAVELSAN teknolojide millileşmeyi, e, çok önemseyen bir şirket. Bununla alakalı bize birkaç şey söyleyebilir misiniz?
Ee, öncelikli olarak ben de çok teşekkür ediyorum ee, bizleri buraya davet ettiğiniz için. Gerçekten çok sıcak, samimi bir ortamda e, sunum yapma imkanı bulduk. E, beş G'nin, yerli ve milli beş G'nin önemine gelince aslında e, olayın pek çok boyutu var ama e, ben en önemli iki tanesini söyleyeyim. Birincisi maddi boyutu, e, diğeri de güvenlik boyutu. E, uzun yıllar e, mobil operatörde Vodafone'da çalışmış biri olarak şunu rahatlıkla söyleyebilirim ki e, yabancı vendorlara, e, servis sağlayıcılara, hardware, software sağlayıcılara e, milyar dolarlara varan korkunç e, mertebelerde ödemeler yapılmakta. E, bu paralar neden yurt dışına gitsin birincisi? Yani biz neden bunları yapamayalım?
İkincisi, bunları neden biz yurt dışına satamayalım onların yerine? Bir Ericsson, Huawei, Samsung gibi bir firma Türkiye'den neden çıkmasın? beş G geliştirmesi neden yapılmasın? Bunları sorgulamamız ve bu konuda çalışma yapmamız gerçekten hayati öneme haiz. Güvenlik boyutuna gelince bu hayati kritik öneme haiz haberleşmenin yabancılara ait sistemler üzerinden geçmesi aslında çok hoş bir durum değil. Yani çok e, savunma sanayinde olsun, diğer devletle ilgili e, haberleşmenin yabancıların elinde olması çok kritik verilerin de onların eline geçmesine neden olabilir. Ve bu konuda da yerli ve milli teknolojiyi kullanırsak e, bunun da önüne geçileceğini düşünüyorum ben. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederiz. HAVELSAN bu yıl yanımızda destek olduğu için de ayrıca teşekkürlerimizi sunuyoruz ekip olarak.